Sevgi ve saygıyla konu sporda dürüstlük, yani dürüstlük serisinin herhalde dördüncüsü mü oluyor? Özellikle spor konu, e, yanlış söyledim mi? Futbol, böyle basketbol, yani insanların birbirleriyle yarışmalarına neden olan sporlar sorunlu olabiliyor. Hatta dikkat edilse belki en fazla küfür atılan sporlardan bir tanesi belki de boks veya futbol gibi sporlar olabiliyor. Şimdi hani insan diyebilir, kim insanlar böyle olumsuz yönlere yöneliyor diye, yanlış tüm, tümce oluşturabiliyorum. Yani böyle olumsuzlukları vardır diye. Niçin insan böylesi sporlardan uzak kalsın? Mesela ben şunu bilimsel olarak sorsam. Bir insan on yıl boyunca futbol oynasa mı vücudu daha sağlıklı olur? Yoksa altı ay boyunca vücut geliştirmeye gitse mi vücudu daha sağlıklı olur? Yani on yıl boyunca spor yapan bir insan, işte futbol oynayan bir insanın vücudu mu daha sağlıklıdır? Yoksa altı ay boyunca vücut geliştirmeye giden bir insanın vücudu mu daha kuvvetlidir, daha sağlıklıdır? Yapılan sporun senin hayatını geliştirmesi gerekiyor. Yani böyle vakit kaybetme tarzında değil. O yüzden futbol, basketbol, tenis ve buna benzer nice sporlar. Bunlar gereksiz. Onun yerine vücudu geliştirecek ve insanın hani bir gün bir saldırıya maruz kalması durumunda veya hani kendi değerlerini savunabilmesi için kişinin hani bir ordu üyesi olması gerekiyorsa öyle durumlarda insanın hazırlıklı olabilmesi için kendi vücudunu belli bir düzeyde tutması gerekebiliyor. Onun dışında şu anki sporların çoğu açıkçası pek o kadar insanlara erdem kazandırmıyor. Nice kirli işler böyle sporcu olan insanlar arasında olabiliyor. Mesela şahıs boksördür. Ciddi bir tarzda belki belli bir kuvvete sahiptir. Fakat buna rağmen bu insan bu gücüyle eğer mesela yanlış konuşuyorsam özür arzıyla insanlara zorbalık yapabiliyor. Bir şahıs ne diyeyim böyle kirli işlere, zorbalıklara, saldırganlıklara bulaşabiliyor. O yüzden spor merk asıl meslek olamaz. Yan meslek olabilir. Hani bir insan profesördür, bunun yanında sporla kendisini geliştirir. Veya bir insan Araştırmacıdır. Bunun yanında spor yapar, bu ayrı. Fakat varını, yoğunu, her şeyini spora adamak, yani insanlığın kendi beynini geliştirmesi açısından yetersizdir. Zaten şu an dikkat edilirse dünyada o kadar devletler var. Bu devlet sorumluları arasında kaç tanesi tamamen kendi hayatını spora adamış olan insanlardan çıkmış? Nice vücudu kuvvetli olan insanlar var. İleri düzeyde bir üniversiteyi bitirmiş fakat vücudu zayıf, birçok insanların emri altında çalışabiliyor. Mesela şu an bir ileri düzeyde bir üniversite mezunu olan bir insan, mesela kamu yönetimi veya siyasal bilimler mezunu olan bir insan kaymakam olabiliyor, vali olabiliyor. Nice kuvvetli olan insanlar onun emri altında olabiliyor. Dolayısıyla insanların kendi beyinlerini geliştirmelerini merkeze almayacak tarzda sporla uğraşması zararlı olabiliyor. O yüzden sporun hayatın merkezine oturmaması gerekli. Zaten günümüzde mesela bir vücut geliştirme bile iki günde bir bile gidilse birer saatliğine yine insanın vücudunu geliştirmeye yeterli olabiliyor. İnsanın böyle güya hayatını adamış gibi gözükmesi insan için böyle pek de ne diyeyim yani sonuçta pek böyle yani yaşam bu kadar basit değil sonuçta. Yani insanın sonuçta geliştirilebilecek bir zekası var. İnsanın kendisini geliştirebileceği birçok alanlar var. Dünya insanlığından çok daha yararlı olabilecek yönleri var. Bu alanlar dururken mesela bir insanın durup da kendisini spor alanında özellikle geliştirmeye yönelebilmesi, yani kendini tam ileri bir düzeyde geliştirmesini sağlamayabilir. O yüzden yani spor ikinci derecede bir meslek olarak kabul edilirse uygun olarak yani uygun olabilir. Ayrıca mesela sporcular arasında bazen ciddi kıskançlıklar olabiliyor. Mesela şahıs yıllar boyunca belli bir spor yapıyor fakat o sporu yapacağına üç aylığına bir vücut geliştirmeye gitse belki vücudu daha kuvvetli olacak. Yani sporlar da insanın vücudunu geliştirmeye yönelik değil. Hani insanlar genellikle nasıl ki çocukken zıplamaktan, hoplamaktan hoşlanabiliyorsa, insanlar da aslında çocukluklarını tam aşmadıklarından dolayı bazen gereksiz hareket yapmak isteyebiliyorlar. Yaş ilerlese bile yine zıplamaktan hoşlanabiliyor. Yıllar boyunca sen zıplayacağına düzenli bir tarzda vücudunu geliştirmeye yönelik belli ağırlıkları kaldır. O mu vücudu daha fazla geliştirir yoksa yıllarca zıplamak mı?
Ve zaten sporda pek böyle insanlar hızlı bir tarzda geliştirilmiyor. Mesela şahıs siyah kuşak, hani bu dövüş sporlarında alması için güya kaç ay, hatta bir yıl, iki yıl belki geçmesi düşünülüyor. Halbuki eğer bir insan ciddi bir çalışmayla, ciddi bir çalışma yapa, ya, kendisine yapılırsa bir haftada siyah kuşağa geçebilir. İleri bir düzeyde bu insan bir eğitim alırsa bu insan başarabilir. Peki ne için bir haftada siyah kuşak düzeyine erişebilecek bir insan bir veya iki yıl boyunca bekletiliyor? Yani bu işler paraya dönüşmüş. Yani şahıs insanlara spor öğretmeyi amaçlamıyor veya öncelemiyor. O sporla kendine para kazanma derdinde. Yoksa hani tüm bildiklerini insanlara çok kısa zamanda öğretse, insanlar ona uzun süre bağlı kalmayabilirler. O yüzden bazı spor dalları belki çok kısa zamanda insanlar için yani erken bir tarzda öğrenilebilir. Fakat buna rağmen insanlar bekletilebiliyor. Nice böyle dövüş sporları çok kısa zamanda belki ileri bir uzmanın yanında yoğun bir kamp içerisinde başarılabilir çok kısa zamanda. Bu sadece spor için değil, matematik için de böyledir. Okul dersleri için de böyledir, üniversite eğitimi için de böyledir. Mesela bir insan yıllarca okula gidiyor, matematiği öğrenemiyor. Fakat sağlam bir hocanın yanında özel ders alıyor, yıllarca öğrenemediğini birkaç haftada ya belki bir ayda ve olsun bir, bir senede kısa zamanda öğrenebiliyor. Yani eğer insanlar yoğun bir tempo oluştururlarsa kısa zamanda yıllarca öğretilmeyen bilgileri öğrenebilirler. Spor için de böyle. Mesela şahıs kendince güya belli sporlarla uğraştığını zannediyor, aslında vakit kaybediyor. Onun yerine sen dürüst bir hoca bul ve gayet dürüst bir şekilde ona şunu söyle. Ben çok kısa zamanda olabildiğince erken bir tarzda kendimi geliştirmeyi düşünüyorum. Bu konuda ne kadar bir hızda kendimi geliştirebilirim de ve o insan da eğer senin hızlı bir tarzda kendini geliştirmen için yardımcı olmaya istekli ise kısa zamanda seni ilerletebilir. Fakat eğer senden para kazanma amacındaysa yıllarca insan bekleyebiliyor. Yani o yüzden bu insanların para karşılığında bekletilmelerinin giderilmesi gerekiyor. Bu sadece spor alanında değil, eğitim alanında da böyledir.
Ne diyeyim, daha farklı alanlarda da böyledir. Mesela bir şahıs kendince çok kısa zamanda belli alanlarda gelişebilir. Mesela bir berberlik çok mu zordur? İleri düzeyde bir insan bu işi belki bir haftada öğrenebilir. Fakat yani sanki bu iş çok zormuş gibi belli bir zamanda bu iş insanlara öğretilebiliyor. Veya ben hatırlıyorum zamanında Anadolu Lisesi'nde ilk olarak hazırlık sınıfında İngilizce dersi veriliyordu. Ve bir senemiz orada güya İngilizce ile geçti. O sıralarda yaşımız on üç civarıydı. Ve ben buna rağmen güya yıllarca Anadolu Lisesi'nde İngilizce eğitim almış olmama rağmen Ü D S sınavına girdiğimde yanlış hatırlamıyorsam ilk Ü D S sınavında aldığım puan otuz ile kırk arası bir puandı. Fakat bir insan altı aylığına bir ciddi İngilizce kursuna gittiğinde bizim yıllarca güya Anadolu Lisesi'nde öğrendiğimizden daha fazlasını daha ileri düzeyde, yani sonuçta daha fazlasını öğrenemez mi? Yani bu işler birçok işlerde böyledir. Birçok konularda böyledir. Spor alanında da bir öğrenci aslında çok hızlı geliştirilebilir. Matematik alanda çok hızlı geliştirilebilir. Kıskançlık var. Özellikle spor dünyasında ciddi bir kıskançlık. Bir kin de olabiliyor. Sanki böyle rakip, özellikle mesela bir boks maçında sanki öldürülmesi veya yaralanması veya sakatlanması onaylanabilen bir kişi olarak değerlendirilebiliyor. Aslında boks hani vicdani açıdan değerlendirilse cai, doğru bile değil. Hatta ben dini açıdan olayı belirtmiş olsam zamanda ben en azından bir fıkıh kitabında mesela boks gibi sporların caiz olmadığı belirtilebiliyordu. Bilmiyorum yani şimdi genel olarak bu konuda İslam fıkhı ne söyler veya diğer dinlerin bu konuda değerleri nedir? Fakat açıkçası insanları kine yönlendiren sporlardan insanın sakınması gerekiyor. Hani tamam insan öğrensin fakat erdemli bir tarzda. İnsan eğer belli bir spor alanında ilerlemesine rağmen eğer erdem öğrenmiyorsa insanlar için zorbalaşabilir. Ve bakıyorsun şahıs bir böyle vücudunu geliştirince artık yani insanlara saldırgan olabiliyorsa böylesi insanlara aslında eğitim vermek bile doğru değil. O yüzden önce insanların ne için spor yaptığını belirleyip insanlığa yardımcı olma veya sağlıklı olma veya zulmü engelleme amaçlı olarak eğitim vermek gerekiyor. Fakat günümüzde mesela bir karate öğrenmeyi isteyen veya bir vücut geliştirmeye giden bir insan belki kendince yani kim insanlarla kavga etmeyi istiyor.
Hani zaten o vücut geliştirme sorumlusu olan insan karşıdaki insanın niyetini, niyetini pek önemsemiyor. Yeter ki ona para gelsin. Fakat önce soracak. Mesela bir insan vücut geliştirmeye gidecekse aslında şöyle bir belgeyi imzalayacak. Ben vücut geliştirmeyi kötü amaçlarla, saldırı amaçlarla, tehdit amacıyla, böyle kavga amaçlı olarak, yani keyfi, yoksa hani insan kendi değerlerini korumak için kavga eder ayrı. Yani bu amaçla kullanmamayı onaylıyorum. Yani böyle bir belgeyi imzalamadan bu insanlara sportif özellikler kazandırılmayacak. Yoksa nice insanlar var, bakıyorsun böyle vücutça kuvvetli. Fakat acaba bu vücutça kuvvetli oluşunu insanlığa yararlı olmak için mi kullanıyor? Yoksa kibirli bir tavır mı sergiliyor insanlara? Mesela zamanda bir karate eğitimi almış olan bir insan vardı. Kendi çocuklarını öyle bir bu insan korkuturdu ki, mesela yıllar önce geçmiş olmasına rağmen hatırlıyorum, kendi çocuğuna kürsü fırlatmıştı. Hatta kendi çocuğu tarafından bu insan öldürüldü. Yani o yüzden uzak olsun gerçi böylesi durumlar insanlardan. Yani spor yapan insanlara belli bir belge imzalatılması lazım. Çocuklara, kadınlara, yaşlılara, zavallılara, hastalara, hastalara, mazlum olan insanlara saldırma olmayacak. Kişinin kendi değerlerini savunması için ancak bu iş kullanılabilir. Yani böylesi kriterlere bağlı olunursa bu insana bu eğitim verilecek. Yoksa gel yeter ki para getir. İşte bu amaçla eğer spor öğretilirse işte sonuç ne olur? Birbirine küfreden, birbirine saldıran bir spor müsabakasında, bir spor maçında birbirlerine şişe fırlatan, birbirlerini yaralayan, birbirlerini sakatlayan insanlar türer. Dürüst bir spor anlayışı oluşturulması dileğiyle, saygıyla.